Efendim, dünya bugün mavi ekran kaosu yaşadı. Amerika merkezli teknoloji şirketi Microsoft'un sisteminde yaşanan sorun nedeniyle çok sayıda ülkede uçaklara erişim durdu, uçuşlar ertelendi, bankacılık sistemleri de etkilendi. Televizyon yayınları durdu, hastanelerde randevu sistemleri çalışamaz hale geldi. Mavi kriz nedeniyle dünyada milyonlarca insan mağdur olurken firmanın yaptığı açıklama ile sorunun tespit edilip izole edildiği ve düzeltme yapıldığı söylendi.
Dünya genelinde hava trafiği aksadı. Bankaların bir kısmı para transferi yapamadı. Hastanelerde ameliyatlar başlayamadı. Marketler kapılarına kilit vurdu. Televizyon ekranları siyaha düştü. İnternet bağlantılı sistemler bir bir çökerken dünyada siber kıyamet senaryoları yazılmaya başlandı. Dünya tarihi bir siber kaosla ilk kez karşı karşıya kaldı. İstanbul Havalimanı'nda da yoğunluk saatler ilerledikçe arttı. seksen dört sefer iptal edildi. Check-in işlemleri yapılamadı. Yolcular uçak saatleri geçmesine rağmen beklemedeydi. Türk Hava Yolları bugün uçuşu olan tüm yolculara yirmi beş Temmuz'a kadar işlem yapmaları kaydıyla ilave haklar tanıdı. İlerleyen saatlerde ise operasyonlar normale dönmeye başladı.
Zarara uğrayan ya da etkilenen sistemlerle e, ilgili kurumlarla derhal irtibata geçtik. E, bazı kurumlarımızda hemen müdahaleyle beraber buradaki e, aksaklığın önemli bir e, bölümünü atlattığımızı söyleyebilirim.
Sıkıntı para çekme işlemlerini de etkiledi. A T M'lere giden vatandaşlar eli boş döndü.
Şu anda bu bankamatik müsait değil, en yakın bankamatiğe git diyor.
Hatta üç bankayı denedim, olmadı nedense.
Amerika'nın dört bir yanından kriz haberleri birbirini izlerken beklenen açıklama geldi. Amerikalı siber güvenlik firması CrowdStrike, kaosa kendi güncellemelerinin neden olduğunu duyurdu. Firma sorunun sadece Windows cihazları etkilediğini söyledi. Sistem çöktüğü için uzaktan müdahalenin mümkün olmadığını, her bir cihaza manuel müdahale edilmesi gerektiğini de ekledi. Şirket C E O'su George Kurtz, yaşananlardan dolayı herkesten özür diledi. Microsoft'ta teknik aksaklığa sebep olan global çaptaki sorunun çözüldüğünü ancak bazı ofis uygulamalarında etkisinin sürdüğünü duyurdu.